Merhaba. Bir kez daha yavru kediyi isteyip alacağını söyleyen kişi gelmedi. Bu birkaç seferdir bu şekilde oluyor. Yavru kedi çok beğeni topluyor. Ama iş onu sahiplendirmeye, bir yuvaya kavuşturmaya gelince insanlar hemen bir bahane bulup vazgeçiyorlar. Oysa kediler uğurdur, kediler berekettir. Kediler bir eve sadece bir can olarak gelmez, onlar sizin yoldaşınızdır. Can dostunuzdur, arkadaşınızdır. Yeter ki sevildiklerini bilsinler. Fazla bir çaba sarf etmediğim halde benim yanımdan hiç ayrılmıyorlar. Sevgilerini göstermeye çalışıyorlar. Oysa ben onlara sevdiğimi anlatabilecek birçok şeyi yapamıyorum. Vaktim yok buna. Elimi alıp okşayamıyorum örneğin uzun uzun. Ama buna rağmen bana yakın olmayı tercih ediyorlar. Çünkü benden zarar gelmeyeceğini biliyorlar ve beni seviyorlar. Evet. Bir yavru kedinin, bir kedinin, bir canlının başka bir yaşam formunun size sunabileceği en büyük, size gösterebileceği en büyük nezaket bu. Size sunabileceği en büyük armağan bu. Evet. Bunu hissetmek bile güzel, duygu verici. Elbette evde kedi bulundurmanın dezavantajları var. Sürekli evde olma ihtiyacı duyuyorum. Hadi yazın sorun değil. Pencereler açık. Diledikleri zaman girip çıkabiliyorlar. Bir biçimde yiyeceği bir iki gün yemeklerini, sularını idare edebilirler. Ama kış aylarında mutlaka ama mutlaka koşa koşa eve gelme ihtiyacı duyuyorum. Çünkü kedilerim evde yalnız başına kalıyor, aç oluyor, ihtiyaçları oluyor, oluyor da oluyor. Bu nedenle onların yanına bir an evvel koşmaya çalışıyorum. Dışarıda fazla oyalanmıyorum. Evet, kediler bereket getiriyor. Buna birebir tanığım.
Kedilerin sayesinde birçok sorunum çözülmeye başladı diyebilirim. Çünkü kedileri beslemeye başladıktan kısa bir süre sonra birer ikişer problemlerimden kurtulmaya başladım. Benim batıl inançlarım yok. Herhangi bir biçimde bunu daha önce biri bana söylemiş olsaydı hadi canım derdim ama tam da kedileri beslemeye başladığım dönemde işlerim yoluna girmeye başladı. Daha kolay bazı işleri halletmeye başladım. Masraflılar evet ama enteresan bir biçimde bu masraf dokunmuyor bile bana. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.